Merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda G T A San Andreas ile ilgili araba zıplatma görevi ile ilgili bir gizem daha buldum. Daha doğrusu değişik bir olay var. Bununla ilgili video çekeyim dedim. Ve şimdiden kanalımıza abone olup like atarsanız çok sevinirim. Ve bu arada arkadaşlar ben bu görevi bir türlü geçemiyorum. Bununla ilgili yorumlarda yazarsanız sevinirim. Ve şimdi görevimize, konumuza geçelim. Şimdi orada müzik vesaire falan var. Telif yemeyeyim diye oraları atladım zaten. Oralarda zaten bilenler vardır. Şimdi ya arabayla değil ya, jetpack'le gideceğim ben. En kolay yolu vallahi arkadaşlar. Çünkü arabayla şey oluyor. E, uzun yolculuk oluyor. Şurada bir tane garaj var. Oraya inelim. Ve evet. Tamam tamam anladık. Girelim garaja. Burayı da atlayacağım. Çünkü rengi değiştirmek de istemiyorum. Bakın geri geri girdim. Arabanın burnu bile değişmiş. Yavaşça geri gelelim. Şimdi hızlıca gidelim. Oo, iğne deliğinden geçtim yalnız ha. Hafif bir hasar aldı. Devam edelim. Daha göreve girmeden arkadaşlar arabaları çarparsanız görev iptal ediyor. Bununla bir yani değişik bir olay. Normalde olmaması lazım. Acaba aklımda şu var. Milletin arabasına hasar verdin diyerek mi Ee, görev iptal oluyor? Şimdi gidelim. Burada maalesef müzik var. Ha şimdi geldik buraya arkadaşlar. Milletin arabalarını vuracağız. Bakın bir şey olmadı. Başka arabaya dokunuyorum.
Bakın gördünüz mü? Yalnız bu görevle ilgili şimdi tekrar aynı şekilde buraya geleceğim. Arabayı alıp o sırada burada olacağız. Evet geldik.
So you think you can lowride? Well, let's see what you can do.
Başlayalım bakalım. Belki de böyle kabullenir. Bilmiyorum da. <clears throat> Tövbe estağfurullah. Böyle mi yapacağız? Hmm. Bunu maalesef beceremiyorum ya. Burada bir türlü tersine mi basacağım acaba? Abi çok saçma ya. Yok, hep eksi puan verdi. Böyle bir şey yok ya. Yok. Olmadı.
Hey, homie, maybe you should take up golf or some shit like that.
Eksi puanla. Yok abi yok ya, ben bunu çok çalışacağım. Geçeceğim ya. Ya arkadaşlar bilenler varsa yorumu yazsınlar. Valla ben bunu bir türlü geçemiyorum. Kafayı yiyeceğim ya. Ben de o zaman bu aracımı, yani kusura bakmayın eğer böyleyse, ha burası değil.
Önde mi arkada mı bilmiyorum ki. Burada değil. Siz bir durun bakalım. Paralara bak. Buralarda bir yerde bir saniye dur bekle. Sniper'ı nerede? Sniper'la patlatacağım ben bunu. Aynen burasıymış. Bombam da var. Alın bakalım. Vallahi yetti ha. Sen de bir git bakalım. Heh. Vallahi yeter ya. <laughs> Vallahi arkadaşlar kafayı yiyeceğim. Evet. <clears throat> Arabayla ilgili, araba zıplatma göreviyle ilgili eğer arabayı çarparsanız ne olurla ilgili video çekeyim dedim. Demek ki arkadaşlar e, görevde milletin arabasına çarpınca görev iptal oluyor. Bir. Milleti ezince de iptal oluyor. İki. Kim yaptı onu ya? <laughs> Tövbe estağfurullah. Neyse kanalıma alıp like atarsanız çok sevinirim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. <laughs>